Merhabalar. Bugünkü daktilomuz Olympia Traveller. Gördüğünüz gibi rengini biz boyadık. Tamer Bey'e de sattık daktiloyu. Onun için özel bir video çekiyorum. Hem de kanalımda paylaşacağım. Öncelikle kağıdımızı buradan takıyoruz. Bu kısım her zaman kağıdımızın üzerine gelecek şekilde satır başı yapıyorum. Yazmaya başlıyorum. Satır başı yaptım kolla. Hem de bir alt satıra geçmiş oldum. Büyük harfi aldım. Gördüğünüz gibi. Şuraya şu küçüğü küçük harfe bastığınız zaman da büyük harfi sabitler. Bunu geri bastığınız zaman küçük harfi geri gelmiş olur. Mesela e, yazı yazarken büyük harflere başlayacaksınız ya. Şunu bastığınız zaman, sadece şu büyüğüne bastığınız zaman büyük harfi yazıp büyük harfi yazıp gerisini küçük harfle devam edebilirsiniz. Kapağını buradan açıyoruz. Burada şeritlerimiz var. Daktilo şeritlerimiz. Mesela şöyle göstereyim. Şu an görebiliyorsanız boş kısım burası, dolu kısım da burası. Şeridimiz gördüğünüz gibi şu an bu tarafa sarıyor. Şuradaki hareketi bu tarafa yaparsanız daktilomuz, şeritler artık bu tarafa sarıyor. Gördüğünüz gibi. Ama biz boş kısım burası olduğu için buraya sarmasını istiyoruz. Şurada küçük tırnaklar var. Şu tırnakları attığınız zaman bakın tık diye bir ses yapıyor zaten. Tık diye. Şu an bu tarafa sarıyor. Şöyle elle de kontrol edebilirsiniz. Mesela bakın bu tarafa sarmıyor. Bu tarafa gitmiyor mesela. Gitmiyor. Şöyle yaptığınız zaman bu tarafa sarıyor. Yani şerit soluk yazana kadar bu şekilde kullanabilirsiniz bunu. Şurada kağıt desteğimiz var. Şu düğmeye basarak kağıt desteğimiz ortaya çıkıyor. Şuradaki ayarımız da satır arasındaki boşlukları ayarlamak içindir. üç kademe vardır burada. bir, iki. En ideal orta olduğu için ben ortada bırakıyorum. Şuradaki emniyet kilidimiz. Gördüğünüz gibi bastığınızda daktilomuz hareket etmeyecektir. Şu emniyet kilidini geri açmadığınız sürece. Bak geri açtım, zaten hareket etmeye başlıyor. Dediğim gibi kol hem satır başına getirmek içindir hem de bir alt satıra geçmesini sağlar. Sonuna kadar yaptığınız zaman da, getirdiğiniz zaman da bir alt satıra geri geçmiş oluyor.
Şurada kırmızı siyah ayarımız var. Şuradaki tuş. Şunu aşağı çektiğiniz zaman da daktilomuz kırmızı yazar. Ortaya getirdiğiniz zaman da siyah yazar. En üste getirdiğiniz zaman da hiçbir şey yazmaz. Çünkü şeridi hareket ettirmiyor. Bakın. Basıyorum. Şerit hareket etmiyor. Kırmızıya siyaha getirdiğim zaman da siyahın üzerine geliyor. En aşağı getirdiğim zaman da kırmızının üzerine geliyor ve yazmaya başlıyor. Ee, mesela burada bir yoktur. Biri L harfiyle kullanabiliyorsunuz. Ortaktır. Büyük harfte de hem L olarak geçer. Küçük harfte bir olarak geçer. Bilginiz olsun. Bu daktilomuz e, çevirdiğimiz bir daktilomuz. F klavyeyi Q klavyeye çevirdik. Normal Q klavyelerde Ş, Ç, yumuşak G ve e, İ harfleri yoktur. Bu daktilomuzun hepsi var. İ harfi, Ş harfi, Ö, Ü ve yumuşak G harflerimiz vardır. Bilginiz olsun.